Ama onun haricinde çok şekil bir şey. İsterseniz diğer yüklerimizi bunu da taşıyabiliriz. Ama biraz zor olur yani, <laughs> size şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar ben size haritanın modunu açıklama kısmına bırakırım. Veya yorumlara. Bilginiz olsun. Şimdi bu yavaş yavaş sürüş modunda ilerleyeceğiz. Yağmur da yağıyor. İyice bastırdı. Yükümüz de bayağı kuvvetli. Orta boy kütükleri aldık. Bunları belirli olan bir noktaya bırakacağız. Bu yolda da sizler bana eşlik edeceksiniz. Beni yalnız bırakmayın. Battığım senaryolarda iyi dileklerinizi bekliyorum. Derken zaten buradan çıkmak bir hayli zor olacak gibi. Ama Azov var abi. Azov yapar bir şekilde ya. Çözer yani. <clears throat> Abi şu gıcık tutmak da bir bırakmıyor bizi ya. Şimdi low vitesi alıp o şekilde full gazlı gideceğim. Yakıt durumumuz yeter mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle yetmeyecek. O yüzden bu yoldan gitmeyi seçtim. İleride tedarik edeceğiz diğer araçlarımızdan. Yakıtlarımızı alacağız onlardan. Yolu uzatmak istemiyorum o yüzden. Abi deli gibi yakıyor ya. Hatta 50 litre yakıtımız kalmış. <laughs> Büyük ihtimalle bu sulak arazinin içinden geçerken bitecek. Azov mükemmel bir araç ama çok yakıyor ya. İçeriden de göstereyim size şöyle aracımızı. Neyse çok önemli değil. O benim problemim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben bir şekilde yolda çözeceğim o işi. Perdelerim nasıl olmuş? Stickerlar falan. Biraz görüş kapattı ama. Batıyoruz mu şu an? Öldük mü? Dayımın umurunda değil ya dünya. Boğulacak birazdan, haberi yok. Evet, kırmızı sinyalleri vermeye başladı. Son 30 litremiz kaldı. Keşif aracıyla buraya bir yakıt ikmali sağlayabiliriz. Güneş de açtı abi. Yağmur durdu. Bir iyi bir kötü haberim var gibi bir şey oldu yani.
Abi bu tarz modlarda veya SnowRunner'ın kendi görevlerinde ne kadar süspansiyonunuz yüksekse o kadar iyi oluyor. Özellikle bu çamurlu ve karlı arazilerde aracın yüksek olması taşıyacağınız yükü bir hayli hafifletiyor diyebilirim yani. Yoksa kalırsınız abi yolda. Burada hafiften sağdan gidiyorum ki daha önce geçmiş olduğum yoldan tekrardan geçersem bu sefer batma ihtimalim iyice yükselecek. O yüzden hafif sağlı geçiyorum. Temiz olan yerden geçiyorum ki lastikler yeri iyi kavrasın. Evet sevgili arkadaşlar. Siz biraz bekleyin, ben aracı hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yakıtımızı aldık. Azov'umuzun yanına geldik sayılır. Bu arada ben kaydı durdurup tekrar dinlediğimde ses biraz yüksek geliyor gibi geldi bana kendi sesim. Şimdi biraz kıstım. Eğer yine fazla geliyorsa veya az geliyorsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi biz yakıt takviyemizi yapalım. Buradan kaynak olarak Mercedes'i seçeceğiz. Hedef olarak da Azov'u seçiyoruz. Ve depomuz fullendi. Bu aracımızı da, Merso'muzu da şöyle köşeye bir yere alalım. Çünkü bize bu tekrardan lazım olacak. Kaldığımız yerlerde farklı bir araçlarda da çekebiliriz ama belki bu Mercedes de bize yardımcı olabilir. Burada zaten batmış. Ufak ufak hareket etmeye çalışacağız. Kendini kurtarır diye düşünüyorum ve kurtardık da zaten. Yoksa küçük çaplı yakışıklı Mercedes'imizi ufak bir challenge yapabilirdik. Burada beni tedirgin eden bazı hususlar var. Yani yükümüz biraz ağır. Gördüğünüz gibi tırın, kamyonun da orta yeri boş, dorsayla arası boş. Bu yüzden yük hep arkaya sarkacak. Bayırlarda, dik rampalarda Azov aslında kolay kolay kafa kaldıran bir araç değil. Çünkü motor kısmı hep önde olduğu için ağırlık kısmı merkezi. Ama ben yine de biraz korkuyorum desem yalan olmaz.
Şimdi burada takviye alıp takviyenin artısıyla seri bir şekilde çıkmaya çalışacağız eğer dönebilirsek. Demek istediğim buydu yani. Bak burada birisi yatmış mesela. Bu ben değilim bu arada arkadaşlar. Moda geldiğimde gördüm bunları burada. Bak hafif hafif kafa kaldıracak, kaldırıyor gibi. Yük çekmiyor herhalde şu an. Hemen bir alt vitesi daha düşürelim. Motor yanacak abi. Motoru yakacağız. Arkadaşlar Azov'un gücü şu an yetmedi ya. Çıkamıyoruz beyler. Ha gayret. Biraz hafif sağlı sollu yaparsak tutunacak gibi. Geri saralım biraz. Kökle abi gazı, kökle kökle kökle. Hadi Azov yaparsın sen. Evet arkadaşlar <laughs> çıkamadık gördüğünüz gibi. Şimdi farklı bir araçla gelip bunu buradan kurtaracağız. Arkadaşlar az önce demiştik ya Mercedes bize belki lazım olabilir diye yakıt haricinde. Şimdi Mercedes'e bir denemek istiyorum Azov'u çekmeyi. Eğer başaramazsak farklı bir yöntem deneyebiliriz. Şimdi şu Azov'un el freni büyük ihtimalle çekili kaldı. Onu hemen kamyonu değiştirip indirelim. İndirirken de böyle bir sonuçla karşılaşabiliyoruz tabii ki. Oy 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 oy. Bu durum biraz zor olacak gibi duruyor. Boşuna devrilen arkadaş orada boşuna devrilmemiş. <laughs> Geri geri yavaş gelsek şu aşağıya eğer doğrusa kayarsa yanarız abi. Net yanarız yani. Hadi Azov'um. Hadi Azov'um. Güldürtme kendini kimseye hadi. Tamam arkadaşlar buraya kadar çıktıysak çok korkuyorum aşağı doğru kayacak diye ya. Şu Mersu'yu biraz şöyle bırakacağım. Azov'la buraya kadar geldiysek abi buradan sonrasında çıkarız gibi. Kökle abi gazı. El freni indir. Hadi. Bağla vincini. Hadi olacak gibiydi ya.
Sol taraf atarsak. Helal sana Merso be. Ufak dokunuşun yetti valla. Arkadaşlar zoru başardık. İmkansız ne olur bilmiyorum artık. Bir yer daha var böyle zorlanacağımız. Abi dereden geçeceğiz. Şu taşlar da hep başımıza bela oluyor ya. Beyler. Manzaraya bakın. Biz neredeyiz şu an gerçekten? Al abi takviyeye. Yavaş yavaş inelim buradan. Kayarsa gaza basacağız abi. Kaymazsa bir şey yok. Her şey mükemmelmiş gibi şu taşlar da başımıza bela alıyor. Allah'tan lastiklerin üstüne denk getirmiyorum da bir şekilde geçmeye çalışıyoruz yani. Vinç takviyesi gerçekten çok önemli ya. Takviyenin seri vitesinde gideceğiz abi. Şimdi biliyorsunuz az çok bu araçları kullananlar vardır illaki. Onun haricinde bu tarım araçlarında da olan bir şey. Abi normal bir seri vites var. Bir de bunun takviyesi var. Atıyorum seri 1'den 5'e kadar. Yanında bir kol daha alıyor bunun. 1, 2, 3 diye. Veya 1, 2 oluyor sadece.
Bunlardan zaten 300 seri oluyor. Yani 3 yazan veya 2 yazan seri oluyor. 1 yazan takviye olarak geçiyor. Şimdi siz atıyorum bunu takviyeye aldınız. Diğer kendi vitesinizden de 5'e kadar 5 takviye, 4 takviye, 3 takviye olarak da değiştirebiliyorsunuz yani. Yani şu açıdan güzel. Mesela az önce Azov boğuldu. Kendi otomatik vitese geçince, ben şimdi vitesleri otomatik olarak kullanıyorum. Ama low'u aldığım zaman, takviye aldığım zaman abi orada bir artı simgesi var. Yani low'un takviyenin bir üstü diye. Takviye 1 diye nitelendireyim ben onu. Daha rahat anlayın. Oraya aldığımız zaman araç belli bir güçte, belli bir torkta ilerliyor. Hiç hız kesmeden. Diğer türlü sürekli böyle vites değiştirmeye çalışıyor. Bu sefer tam böyle yükün, ağırlığın merkezinde, yani her şeyin çamurun ortasında kaldığınız zaman bir anda duraksıyor. O duraksama sizi artık vinç atmanıza neden oluyor. Veya orada takılıp kalmanıza neden oluyor. Ben size içeri göstermiştim değil mi? Perdeler merdeler diyordum. Evet. Abi içeriden de ses güzel. Aynalarımızı gösterelim size arkadaşlar şöyle. Tomruklar sallana sallana geliyor peşimizden. Dellendi dellendi. <laughs> Ara gazı basınca. Evet, şimdi buradan da temkinli bir şekilde ineceğiz. Normal şimdi takviye alalım abi. Kendi kendine iner zaten. Evet arkadaşlar, korktuğum yer aslında burasıydı. Şimdi buraya bir an önce böyle girip çıkmak istiyorum ama kalacağız tam ortada bir şekilde. Vinç mesafemiz şu an yakın değil, yakaladık bir yeri. Tamam, ağaca tutunuyoruz. Asfalta kendimizi atabilsek çıkacağız da. Şöyle bir deneyelim, eğer olmazsa yardım <laughs> çağıracağız. Başka da vinç atabileceğimiz bir yer yok.
Çok solumda kaldı ya. Evet sevgili arkadaşlar. Zaten yakıtımız da bitmek üzere, 26 litremiz kalmış. Motorumuzu istop edelim. Farklı bir araçla girelim. Hem ikmal sağlayalım hem de bunu buradan çıkartalım. Evet arkadaşlar, GVC Bulldog kamyonumuzu aldık. Bu kamyon da çok şekil bir kamyon. Ne dere ne tepe ne deniz, göl, orman, çamur dinlemiyor. Diyeceksiniz ki abi o zaman niye bununla gitmiyorsun, niye bununla gelmiyorsun? Her şeyin mükemmel olması gibi bunun da kendine göre bir dezavantajı var. Dorsesi çok uzun olduğu için abi arka kısmı çok çabuk kafa kaldırma meyilli bir araç. Ben video dışında bununla oynarken sürekli böyle bir kafa kaldırmaktan artık yoruluydum yani. Ama onun haricinde çok şekil bir şey. İsterseniz diğer yüklerimizi bunda da taşıyabiliriz. Ama biraz zor olur yani, <laughs> size şimdiden söyleyeyim. Şimdi abi benim merak ettiğim bir şey var. Ben şimdi Azov'a geçeceğim. Bak el frenini çekelim. El frenini bıraktım. Tekrardan kamyon değiştiriyorum. Şimdi vinç atacağım tekrar buna. Vinci bağladık. Otomatik olarak yine herhalde el frenini şu an kendisi çekti galiba. Her neyse, buraya kadar her türlü kurtarmış olduk. Şimdi buna bir yakıt ikmali de sağlayacağız. Servis römorkunu aldım direkt. Servislik bir durumumuz olmayacak ama olsun, ben yine de aldım. Kayma kayma. <laughs> Şunun yanında da bir duralım. Teşekkür ederim kardeş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz diğer bölümde hangi modda oynamamı istersiniz? Tekrardan bu modla devam edelim. Yoksa karlı bir gün, karlı bir akşam mı olsun? Ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Malum bayağıdır Aralık ayında, Aralık sonunda, Ocak 1'de kar görmemiştik genel olarak. Ben hatırlamıyorum yani, bir 10 senesi rahat vardır herhalde. Yılın bu zamanları kar yağışının olması gerçekten insanı mutlu ediyor diyebilirim. Bakalım bu rampada kalacak mıyız? Burası asfalt olduğu için belki çok problem yaşamayız diye düşünüyorum ya. Boğuluyor şu an. Vites küçülttü. Kar dumanları eşliğinde. Şöyle rampayı da göstereyim abi size çıktığımız yeri. Ne kadar dik bir yer olduğunu. Araya bir ağaç girdi. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan sola dönüyoruz. Sola dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Eğer dönebilirsek. Mikrofon ses seviyemin ideal olduğunu düşünüyorum. Çok rahatsız edici bir seviyedeyse eğer ona göre söylersiniz, ben de biraz daha kısarım abi. Gerçekten çok harika, güzel bir oyun ama bir yerden bir yere, A noktasından B noktasına gitmek zulüm abi. <laughs> Ama izlemesi de bir o kadar keyif verici. Yükü indirme yerine şu an yaklaştık. Görevimizi size şöyle göstereyim. Uzun kütükler de getirmemiz gerekiyor. 2 tane. Orta boydan 5 adet, kısa kütük 1 adet. İsterseniz bu yükü bıraktıktan sonra 2 tane de uzun kütük getirebiliriz abi. Ya kısa kütüklerde bu kadar zorlandıysak uzun kütükler bize ne yapar bilmiyorum. Evet, sarı alana girdik ve yükümüzü boşaltıyoruz. Arkadaşlar bir tane de kısa kütüklerden aldım ben. Motoru şu an çalışmıyor. Çalıştıracağım, sesini duymanızı istiyorum. Nasıl abi sesi, mükemmel değil mi? Bu arada az önce kullandığımız servis bakımına getirdiğimiz dereden geçerken yardımcı olduğumuz araç var ya, bulduk. O araç bu araç abi. Bir tane daha aldım bundan. Demiştim ya size kafa kaldırıyor. Aslında çok güçlü vesaire falan diye. Bir tane de böyle deneme amaçlı sizin de görmenizi istediğim için küçük bir yük götüreyim dedim. Bu da görevin tabii ki de içinde, onu da belirteyim yani. Normalde uzun kütük alacaktım. 2 tane. Yani bir dorsaya 2 tane sığabiliyor. Onlardan götürecektim ama o zaten başlı başına bir video yapar yani. Çok uzayacak iş. O yüzden hem görevin içerisinde olan hem de aracı görebileceğimiz kısa kütükleri yapayım dedim. Bir tane gerekiyordu zaten. Şimdi zaten başka yoldan geçeceğiz. Farklı bir yoldan gideceğiz. Keyfini çıkartın abi. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oraya geçti. İçerisini de göstereyim isterseniz size şöyle. Navigasyonumuz falan da var yani. Onun haricinde çok sade.
Ya bu römork aldanmayın abi. Haritanın her yerinde bu tarz römorklar görebilirsiniz. Ben getiriyorum, bırakıyorum. Lazım olur diye. Çünkü trailer mağazası çok uzakta abi. Trailer mağazası nerede biliyor musunuz? Az önce yük bırakmıştık ya. Orta boy iki tane kütük. Te şu <laughs> karşıda görmüş olduğunuz dağların orada. Normalde modlarda hemen garajın yanında, şu an garajın yanından geçiyoruz. Hemen garajın yanında trailer mağazası oluyor. Oradan beri direkt istediğinizi seçip gidebiliyorsunuz. Ama bu sefer adamlar karşıya koymuşlar. Bir dünya yol mesafesi var zaten. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse bu arada abone olursanız, beğenirseniz, yorum atarsanız çok memnun kalırım. Onu da belirtmiş olayım. Bodozlama dalayım mı buraya? Hasar almayız çünkü derin su zaten. Hatta kalıyoruz gibi bir şey yani. Azov'la buradan geçerken iki tane orta büyüklükte tomruk vardı. O bu kadar zorlanmadı ya. Bak su bizi çekiyor sola doğru ya. Devrileceğiz şimdi. <laughs> Uzun kütüklerle buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? İnanın ben de bilmiyorum. Abi direkt bunu da çekelim. Ya normalde o da kalmazdı da arkadaşlar, herhalde lastik farkı var. Gördüğünüz gibi bak bunun lastikleri kalın. Onun lastikleri ince. Aslında baktığın zaman ikisi de çamur lastiği yani. Çamurda mükemmel. Mükemmel gösteriyor da. Ama bu ekstra daha iyi demek ki. Motoru durduralım da mazot gitmesin boş yere. Bu ramuk da burada kaldı abi. Bu uzun kütükleri taşıyacağımız ramuk. Büyük ihtimalle isterseniz dilerseniz diğer videoda bu ramukla beraber gökyüzünden gösteriyor kameraya. Şu arkamda görmüş olduğunuz ramukla beraber abi iki uzun kütük alıp görevi icra edebiliriz yani. Derseniz ki reis sen karlı moddan çek. Orada da serbest sürüş modlarından bir yük alırız abi. Devrilene kadar gideriz. Önceki videomda yapmıştım. Onları zaten kanalın videonun sonuna eklerim videoları. Orada görürsünüz. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şurada hemen size göstereyim kısaca. İki tane uzun kütük istiyor bizden. Ortalama boyut kütüklerden de 3 tane daha getirmemiz gerekiyor. Motoru durduralım abi. Çok fazla ses yapıyor. Çünkü artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. O görevi de dilerseniz diğer videoda uzun kütükleri getirebilirsiniz. Veya derseniz ki karlı mod olsun veya farklı mod olsun. Arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.